Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Samsung Galaxy C7 ekran değişimi yapacağız. Telefonumuzun iç ekranı hasarlı olduğundan dolayı biz bunun değişimini yapacağız. Tufan İletişim olarak Samsung Galaxy C7 ile ilgili yaptığımız işlemler: ekran değişimi, ön cam değişimi, batarya değişimi, şarj soket değişimi, anakart onarımı ve benzeri bütün işlemleri sağlamaktayız. Türkiye'nin bütün bölgelerinde ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut. İstanbul içinde oturanlar ise arkadaşlar metro, metrobüs, Marmaray'la çok kolay bir şekilde bize ulaşım sağlayabilirler. Cep telefonlarınızın içinde hiçbir bilgi, veri kaybı olmadan onarımını gerçekleştirip sizlere teslim ediyoruz. Evet, Samsung Galaxy C7, C7 Pro telefon ekran değişim süremiz 10-15 dakika olup aynı gün içerisinde onarıp sizlere teslim ediyoruz arkadaşlar. Ürünle ilgili soru ve önerileriniz varsa da arkadaşlar ekranımızda iletişim bilgilerimiz var. Ücretsiz bir şekilde kargo ile gönderim sağlayabilirsiniz. Yapılan işlemler 6 ay garantili ve belgeli. İşlem sonrası kırılmaz cam hediye ediyoruz. Sessiz bir şekilde videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdilik sizlere iyi seyirler diliyoruz.